Merhaba, ben Murat. Bugün elektronik devreleri ve tasarım dersinin dördüncü ödevini yapmaya çalışacağız. Böyle bir devremiz var. Yukarıdaki devrede toplam devre empedansını, devre akımını, güç faktörünü hesaplayın ve gerilim fazör diyagramını çiziniz. Devreyi Tinkercad programında oluşturarak ölçümleriyle hesapladığınız değerlerin sağlamasını yapınız. İlk olarak devre empedansını bulacağız. Devre empedansını bulmak için direnci bilmemiz lazım. Direnç biliniyor ve L ve bobin ve kapasitördeki reaktansı bulmamız lazım. L'deki L, yani bobindeki reaktansa XL dedik. Bunun formülü 2pi çarpı frekans çarpı L katsayısıydı. L'nin birimi burada Henry. Frekansın birimi Hertz'ti. Bunları yerine koyduk. 2pi çarpı 50 Hertz'ten geliyor. 0,15 Henry çarptığımızda 47,13 ohm buluyoruz. XC'nin reaktansına bakarsak bunun formülü 1 bölü açısal frekans çarpı C katsayısıydı. Burada açısal frekansımız 2 pi çarpı frekans çarpı C. Pardon, açısal hızımız 2 pi çarpı frekanstı. Bir de C ile çarpıyoruz. 2 pi çarpı 50 çarpı 100, yani C katsayısını yazıyoruz. 100 çarpı mikro farad olduğu için 10 üzeri eksi 6. Buradan da 31,83 ohm geliyor. Şimdi reaktansı ve direnci bildiğimize göre şimdi empedansı bulabiliriz devredeki. Z dedik, empedans eşittir kök içinde direncin karesi artı L'deki reaktans eksi C'deki reaktansın karesi. Bunu da 19,4 ohm bulduk. Sıradaki sorumuz ise akımı bulun demiş. Empedansı bulduğumuza göre akımı da kolayca bulabiliriz. VS AC kaynağımız 100 volttu. 100 volt bölü toplam empedansımız 19,4 ohm. Toplam akımımız ise 5,14 amper olur. Sıradaki soru ise Güç faktörünü ve gerilim fazör diyagramını hesaplamış. Ondan önce bu devre elemanları üstüne düşen gerilimi bulmalıyız. Bu gerilimi bulmak için de akımı biliyorduk zaten. Akım çarpı direnç yapacağız ve üzerine düşen gerilimleri bulacağız. Burada R'nin üstüne, direncimizin üstüne düşen gerilim 5,14 çarpı 12'ymiş. O da 61,7 volt olur. L'nin üstüne düşen, yani bobinimizin üstüne düşen gerilim farkı ise 5,14 çarpı 47,13'ten 242,2 voltmuş. Kapasitörün üstüne düşen gerilim farkı ise 5,14 çarpı 30,83'ten 163,5 voltmuş. Şimdi bunlardan yararlanarak fazör diyagramımızı çiziyoruz. Burada VL ve VC aslında bir vektörel büyüklük olduğu için vektör şeklinde yazmamız gerekiyordu. Unutmuşum. Burada ok işaretleri olmalı. Fazör diyagramımızda böyle çiziyoruz. VL vektörü eksi VC vektörü. Burada vektör çıkarması yapıyoruz. Aynı VL ve VC aynı eksende olduğu için normal çıkarma yapar gibi yapıyoruz. Ve onu 78,7 volt buluyoruz. VR'yi de 61,7 volt bulduk. Bunu da buraya yazdık. Buradan ikisinin toplamını yaparsak, yani vektörler toplamı yaparsak VL eksi VC artı VR yaparsak buradan VS'ye ulaşıyorduk. VS'miz de 100,002'ymiş. Ortalama 100 olarak alabiliriz. Buradaki güç fazör diyagramından güç faktörünü bulacağız. O güç faktörü teta açısı oluyordu. Teta açısını bulmak için de buradan yararlanacağız. Bu fazör diyagramından. Kosinüs teta neye eşit burada? Komşu bölü hipotenüs. Komşumuz burada R direncimizin üstündeki gerilim farkı bölü toplam gerilim de ona bölersek buradan kosinüs teta'yı bulmuş oluyoruz. Ama bizim ihtiyacımız olan teta açısıydı. O yüzden kosinüsün tersini alıyoruz. Diğer denklemde de tersini alıyoruz ve teta'yı buradan buluyoruz. Teta'nın tersini yazdığımızda 60,7 bölü 100 yazdığımızda bize 51,902 derece veriyor. Bu da bizim güç faktörümüzdü.
Son olarak devreyi programda oluşturarak ölçümleri hesaplayınız demiş. Hemen Proteus'a geliyoruz. Proteus'ta önce bir AC kaynağımızı oluşturduk. AC kaynağımızın amplitude'umuz yani genliğine 100 volt verdim. Frekansına 50 Hz verdim. Örnekte olduğu gibi. Burada amperimizi seri bağladım. Alternatif akım ampermetremizi seri bağladım. Buradan direncimizi 12 seçtim. Yan tarafta bobinimize 0.15 Henry seçtim. Ve burada da kapasitörümüzü de 10 mikrofarad seçtim. Ve alternatif akım voltmetrelere de paralel şekilde bağladım. Ama yalnız program doğru sonuç vermiyor. Bir yerde hata var herhalde. Burada akım 3.49 buldum. Direncin üstüne düşen voltajı 41.9 buldum. Bobinin üstüne düşen gerilimi 164 buldum. Ve kapasitörün üstüne düşen gerilimi de 108 buldum.